Gökmen Anaokulu hizmete girdi. Sevgili çocuklar, Gökmen Anaokulu ile güzel bir başlangıca hazır mısınız? Merve Türker yönetiminde hizmete giren Gökmen Anaokulu'nda çocuklar için gerçekleştirilecek yaşamsal aktivite ve etkinlikler, bahçe ve doğa etkinlikleri, bitki, sebze, meyve yetiştirme, hayvan besleme, doğa yürüyüşleri, sanat etkinlikleri, ahşap boyama, origami sanatı, ebru çalışması, spor etkinlikleri, çocuk yogası, havuz etkinlikleri, jimnastik, bilişsel etkinlikler, İngilizce eğitimi, Montessori eğitimi, matematik eğitimi, ilkokul hazırlık, robotik kodlama. Sınırlı olan kontenjanı kaçırmayın. Daha detaylı bilgi almak ve ön kayıt avantajlarından yararlanmak için İletişim sıfır beş yüz elli dört sekiz yüz iki elli elli altı sıfır üç yüz yirmi altı altı yüz on sekiz elli elli altı.
Buna inansa, bir inansa.